Bazı insanlarda bu bir hastalıktır. Bir yerin vidası gevşemişse şöyle gevşek bırakır. Şu an gördüğünüz gibi. Bak şunu sökememiş. Sökse bunu da gevşetirdi. Şunu da gevşetirdi. Ama bunları sökebilmiş, şöyle gevşek bırakıyor. Düşsün, bu yere düşsün, kaybolsun, mahvolsun. Böyle bir hastalıktır muhtemelen bu. Artık ne hastalığıysa. Bu hastalığın ismini bilen varsa yorumlara yazsın. Yani her yerde görüyoruz. Kapı kulplerini, ondan sonra vidalı ne varsa her şeyi böyle oynuyorlar. Böyle stres atıyorlar. Artık ne yapıyorlarsa öyle bir hastalıktır. Ben öyle tahmin ediyorum. Tıpta bunun bir terimi muhtemelen var. Evet, yorumlara yazın. Böyle yapan insanların hangi hastalığı, psikolojik hangi hastalığa sahip olduğunu lütfen yazın.